Merhabalar, Patili Sohbetlere hoş geldiniz efendim. Bugün yine veteriner hekimimizle birlikteyiz. Mustafa Seyda Sezer bizimle birlikte. Öncelikle hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Ruzin Hanım.
Tonumdan anlayacağınız gibi ben <laughs> arkasından bir soru soracağım size.
Tabii, tabii <laughs> bekliyorum.
<laughs> Ya bu senede sanki böyle e, solunum yolu e, problemleri yaygın gibi.
Evet, kesinlikle.
Ya geçtiğimiz sene mesela F I P çok yaygındı.
Kesinlikle.
Her on kediden yedisi sekizi F I P gibiydi.
Doğru. Doğru.
Şimdi de böyle bir şey ve değişik de bir enfeksiyon.
Doğru. Aynen. Evet.
Bundan biraz bahseder misiniz? Yani solunum yolu enfeksiyonu ne, niye oluyor bunlar?
Evet.
Tedavisi var mı? Biz korumak için neler yapmalıyız?
Neler yapabiliriz? Şöyle anlatayım. Şimdi solunum yolu e, enfeksiyonu aslında bir üst solunum yolu enfeksiyonu var. Bir de alt, yani akciğere etki eden solunum yolu enfeksiyonları var.
Hmm.
İkisini tabii ki birbirinden ayırt etmek ya da ayrı düşünmek çok zor ama hani ikisi e, farklı etkenlerle e, olabiliyor. O yüzden hani ikisini ayırmak daha doğru olabilir. Genel olarak solunum yolu enfeksiyonları eğer ki bir bakteriyel sebepten ötürüyse soğuk algınlığı gibi sebeplerden, yani nasıl insanlarda oluyorsa hayvanlarda da bu şekilde gidip mesela taşa yatıyorlar, eşeğe yatıyorlar.
Hmm. Hmm.
Genelde hani siz orada çok fark etmiyorsunuz, evinizde sıcak olduğunu düşünüyorsunuz ama yine de bu tarz durumlardan dolayı olabiliyor. Ya da stres kaynaklı bir şey yaşadıklarında evde bu stres illa büyük bir stres olmayabilir. Sizin çalışma saatleriniz uzadığında bile bir e, kediniz, köpeğiniz bundan dolayı bir strese girip bağışıklığı düşebilir. Ya da bir yolculuk sonrası bundan dolayı vücutta enfeksiyonlar e, aynen en çok aynen olabiliyor.
En çok da ev değişikliklerinde oluyormuş galiba, değil mi?
Mevsim geçişlerinde aslında en büyük etken burada bu olabiliyor. Çünkü e, havalar soğumaya başlıyor, sıcaklaşıyor, soğuyor sürekli. Evde e, siz daha çok pencere açıyorsunuz, hayvanlar tüy döküyor ama işte onu tam adapte olamıyorlar. O dönemlerde daha çok başımıza geliyor. Viral etkenler üst ya da kedide, yani üst solunum yollarına daha çok etkili oluyor aslında. Bunlardan korunmak için aşı yaptırmanız çok önemli. Aşılarınızı düzenli yaptırmanız çok önemli. Tabii ki aşılı bir kedi yine hasta olacaktır ama siz bu dönemi daha rahat atlatırsınız genel olarak. Ve e, solunum yolu enfeksiyonları ısrarcı olabiliyor. Yani hani e, tabii ki bazı enfeksiyonlar üç günde beş günde çok daha rahat geçiyor. Belki sizin evdeki desteğinizle geçiyor, vitaminle geçiyor ya da evi daha sıcak tutuyorsunuz. E, daha nemli bir e, evde hava e, oluşturabilirseniz onu yapıyorsunuz. O şekilde de geçenler oluyor ama E, akciğerde ilerlemiş bir enfeksiyon ya da işte üst solunumda ilerlemiş bir enfeksiyon e, savaşımı daha uzun sürebiliyor. Bu sefer e, bir veteriner hekimden yardım almanız çok daha gerekli oluyor aslında bakarsanız.
Bu şu an bizim sizde kaç tane böyle kedimiz var yatan?
<clears throat> Şu anda üç tane kediniz var.
Peş peşe oldu.
Aynen peş peşe oldu çünkü bulaştırdılar aynen.
Bulaştırdılar mı onlar birbirine?
Çünkü üst solunum yolları çok hızlı bulaşan hastalıklar.
Hmm.
Yani e, kediniz hapşuruyor, tıksırıyor. Bu şekilde eve salyasını e, bırakıyor.
Bırakıyor.
Zaten aynı mama kabından zaten genelde aynı evde bulunan kediler yediği için, su içtikleri için bu şekilde en ufak örnek bir göz yaşından bile e, bulaştırabiliyorlar bu hastalıkları. Özellikle viral hastalıklar çok hızlı bulaşıyor.
Hı hı.
Hani e, eğer bir kedinizde bir durum başladıysa e, o hastalanan kediyi hani hemen ayırıp diğer kedilere de e, mama kaplarını iyice dezenfekte etmek, temizlemek ya da siz e, çok fazla kediyle dışarıda bazı hayvanlarla etkileşiminiz varsa eve geldiğinizde kendinizi iyi bir şekilde, evet ona çünkü e, ya şöyle gibi geliyor insanlar, hani orada dokundum eve geldim benim kedime hemen geçmez, bulaşmaz, ben bu virüsü e, taşımam gibi düşünüyor genelde insanı.
Orası çok önemli hocam. Ona çok dikkat etmiyoruz çünkü biz. Sanki hep kediden kediye, yani insan taşımıyormuş gibi değil mi?
Aynen, aynen insan taşımıyormuş gibi düşünülüyor ama bir ayakkabınızla bile eve bir köpeğinize e, viral hastalıkları dokunduğunuzda elbisenizde, üstünüzde, başınızda taşıyabiliyorsunuz. O yüzden bu noktada çok dikkatli olmanız gerekiyor. Tabii ki e, oranı düşük, düşük bir oran ama e, bu demek değil ki bu başınıza gelmeyecek. Geldiğinde de bu sefer e, tedavi prosesi, süreci uzun olabiliyor. O da ister istemez e, duygusal olarak yorucu olabiliyor hasta sahipleri açısından.
Çok yorucu hem de. Yani e, insan gibi o kafaları kalkmıyor. E, en önemli, e, şu unutmadan onu sorayım size.
Evet.
Şimdi e, size gelme, e, evet artık veterinere gitmeliyiz dememiz nerede oluyor?
Evet.
Yani bir iki hapşırdı, tıksırdı mı, artık sümükler akmaya başladı mı? Ne zaman gelmeliyiz?
Evet, yani sümük aktığında aslında gelebilirsiniz. Özellikle sümük akmaya başladığında, yani üst orada bir dolgunluk olduğu için mama tüketimi de azalabiliyor.
Hmm.
Yani yine mama tüketimi azaldığında yine e, gelmeyi düşünmeniz lazım. Aslında e, ilk önce bir veterinere gelip ondan sonra hani bunun kararını vermek daha doğru olabilir. Yani hayvanınızda bir herhangi bir küçük bir sıkıntı gördüğünüzde de bence veterinerine gitmeniz lazım. Çünkü hastalık ilerlediğinde tekrar müdahale etme şansımız daha az oluyor ya da hastalık ilerliyor, biz müdahale ettiğimizde daha zor sonuç alabiliyoruz. Hani veterinerinize gittiğinizde bu hastalığın şiddetini öğrenmiş olursunuz. Ona göre belki yine üç günlük bir koruma antibiyotiği yapılabilir, bir vitaminler yapılabilir.
Hmm. Daha kolay belki, değil mi?
Tabii kesinlikle, çünkü viral ve bakteriyel hastalığın aslında bir ayrımı var. Yani virüs kaynaklı olduğunda biz e, insanda da böyle antibiyotikler virüse bir etkisi yok. Ama virüs geldiğinde vücutta bağışıklığı düşürdüğü için bu sefer bakteriyel e, enfeksiyonlar da e, bir atak geçirme riski olabiliyor. O yüzden hani bu dönemi bağışıklık güçlendiricilerle, vitaminlerle geçirmek daha doğru. Nasıl bir insan grip olduğunda işte ne kadar çok vitamin alırsa daha az ağrısı, sızısı olur. O şekilde geçirmek daha doğru oluyor.
Peki kedimiz sağlıklı veya köpeğimiz sağlıklı, bir problemi yok çok şükür.
Evet.
Ee, bizim yapmamız gereken bir şeyler daha var mı? Mesela düzenli bir vitamin takviyesi mi?
Tabii.
Ha şeyi öğrendik artık hepimiz herhalde. Özellikle bu idrar yolu yaşayan, problemi yaşayan e, patiş sahipleri e, iyi bir mama kullanmayı öğrendik.
Kesinlikle.
Öyle ucuz mamalar hakikaten mahvediyor hayvanları.
Aynen ucuz mamayla. Evet, kesinlikle.
O tamam, o cepte. Onun dışında bizim başka böyle o sağlığını korumak adına yapabileceğimiz şeyler neler?
Aynen. Evet. Sağlığını korumak için en başta aslında en kolay yöntem aşı. Yani yıllık aşı tekrarlarının yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Ee, bu e, sizi çoğu hastalıktan, viral hastalıktan koruyor. Kedide de köpekte de. Ee, onun haricinde e, vitaminler kullanılabilir ya da bağışıklık destekleyici yine e, enjeksiyon ürünler var. E, onlar yine yaptırılabilir düzenli olarak ara ara altı ayda bir gibi bunları e, veterinerinizden talep edebilirsiniz. Yine e, senede bir bir e, kan değerlerine bakılabilir. Çünkü e, dışarıdan baktığınızda e, kedinizin bağışıklığı, yani genelde beyaz kan hücresinden biz bunu anlıyoruz.
Bence çok önemli.
Düşük olduğunu anlamıyorsunuz. Yani mesela bir e, ortalama değeri beş on dokuz arasında olması gerekirken sizin kediniz üçte ise siz bunu e, dışarıdan hiç anlamıyorsunuz ama e, bir kan değerine baktığımızda evet burada bir düşüklük varmış. Biz bunu yükseltebiliriz. O zaman e, bazı vitaminler, işte lizin, beta glukan içeren e, yine destek ürünleri kullanabilirsiniz. O şekilde e, bağışıklığı arttırabilirsiniz. Ona bakmadan da yine bunları kullanabilirsiniz. Ya da vitaminli maltlar var. Bunlar güzeller. E, hem malt görevi görüyor hem e, vitamin görevi görüyor.
Hı hı.
Çünkü herkesin bütçesi aynı değil. Bu açıdan hani hiçbir şey yapamıyorsanız en azından bu şekilde bir yol e, takip edilebilir. O şekilde genel korumasını sağlayabilirsiniz. Yani bu çok faydalı olacaktır.
Ee, bir de benim en çok e, karşılaştığım yorum ve sorulardan bir tanesi de e, ev yemekleri. Yani evde kedime e, mama harici.
Evet.
Şimdi hocam aynı insanların dünyası gibi oldu kediler. Siz benden daha iyi bilirsiniz ki hayvanların dünyası da.
Evet, evet, evet.
Onlar da ikiye bölünmüş vaziyette.
Kesinlikle.
İşte bir grup var. Bu veteriner hekimler için söylemiyorum bunu. Hayvan sahipleri için söylüyorum. Aşıya karşı olan bir grup. Aynı insanlarda da var bu, biliyorsunuz.
Evet, maalesef, maalesef, maalesef.
Bir ara kızıl hortladı bu yüzden, yani o çocukluk aşıları olmadığı için.
Maalesef, maalesef. Evet, evet, kesinlikle maalesef.
İşte e, mamaya karşı olan bir grup var. İşte ben ne yiyorsam onu e, yiyerek falan gibi.
Yiyeceksin. Evet.
E, ama e, veteriner hekimlere karşı olan grup gördüm ben ya.
Var tabii.
E, Değil mi? O da çıktı.
Aynen, aynen.
Doğal yöntemlerle ben iyileştiriyorum veteriner hekimleri, işte güvenmeyin bilmem ne yapmayın diye.
Olur, olur, olur. Her zaman, aynen. Evet, evet, evet.
Yani adaçayıyla falan mı bilmem o enfeksiyonları geçiriyorlar ki onlar da kaldı ki çok tehlikeli olabiliyor değil mi bazen?
Evet. Tabii, aynen.
O bitkisel şeyler bilinçsiz kullanıldığında.
Yani tabii yani zehirleyici ürünler çünkü e, olabiliyor içerilerinde.
Ya biz meslek grubu olarak güveni az olan bir grubuz aslında.
Niye?
Yani bu konuda neden?
Hayvanlar konuşmuyor diye herhalde.
<laughs> Bence kesinlikle onun bir etkisi var.
<laughs> Gene insanlar konuşuyor.
Aynen, çünkü hayvan geldiğinde kendisini e, açıklayamıyor.
<laughs>
Yani şimdi siz hayvanı halsiz olarak görüyorsunuz. Biz şimdi bakabileceğimiz parametreler belli başlı bazı yerde. Belki hani çok hafif bir halsizliği var. Bunu istediğimiz kadar e, tespit edemeyebiliyoruz ya da kullanacağımız tetkikler pahalı tetkikler oluyor. E, bu sefer hasta sahibi çok kısa sürede tedavi edilmesini istiyor ya da hani şu kadar para verdik hani bir an önce neden olmadı gibi e, makine gibi görebiliyorlar e, yaptıkları işlemi. Yani hani A'dan B'ye gidişin sadece tek bir e, yolda olduğunu düşünebiliyorlar. İkincisi tabii birazcık da iğneyi de kendimize de batırmamız lazım. E, bazı meslektaşlarımız da hani e, parayı birazcık fazla seviyorlar. Yani hani yanlış yönlendirme, hasta sahibini işte birazcık korkutarak e, gitme ya da e, mezun olduğumuzda e, tam yetkin bir şekilde mezun olmuyoruz. Kendisini mesleki olarak üstüne koymayı yeterli yapmadığında bunu laf kalabalığıyla belki üstünü örtmeye, daha kolay yöntemlerle üstünü örtmeye çalışıyorlar.
Ne kadar dürüstçe yaptı ama bak, bir oradan bir oradan ya yorumu.
Hani yani iki tarafta da aslında böyle durumlar var. O yüzden hani onlara da hak veriyorum. İşte biz de elimizden geleni yaparak hani daha iyi veterinerler olarak, daha iyi kendimizi açıklayarak hani bu açığı yavaş yavaş kapatacağız yani inşallah.
Evet, çok teşekkürler. Bu anlamda benim tavsiyem size birçok kedi sahibi hem evde hem de dışarıda birisi olarak, bu kedi diyorum ama bu arada köpekler de var tabii.
Bizim amacımız bu.
De sokaklarda köpek çok bırakmadıkları için neyse onu da parantez içerisinde söylemiş olayım.
Evet. Maalesef evet. Tamam.
Ee, şimdi e, en önemli şey e, güvenebileceğiniz bir veteriner hekim seçmeniz kendinize. Ama ne yaparsınız, ama ne edersiniz bilmiyorum. Mutlaka bir veteriner hekiminiz olmalı. Öyle değil mi?
Evet, kesinlikle.
Yani aile hekimi gibi mesela.
Kesinlikle.
Ben ona öyle bakıyorum.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle. Kesinlikle.
Dolayısıyla bu sizin işlerinizi yüzde elli altmış kolaylaştırıyor. Çünkü zaten hem hayvanı tanımış oluyor, geçmişini bilmiş oluyor, hem de sizin huyunuzu öğrenmiş oluyor.
Evet. Kesinlikle. Evet.
Sizin bir derdiniz şu var.
Evet. Evet.
Sadece hayvanla değil, sahibinin de huyunu bilmeniz gerekiyor değil mi?
Kesinlikle. Evet, kesinlikle.
Şimdi çeşit çeşitiz biz de.
Kesinlikle. Çok çeşitli insan geliyor.
<laughs>
Yani hani bizim oradaki bir hani nabza göre şerbet. Bir de şimdi her yaptığımız şerbeti her insan içmiyor diyeceğim yani.
Almıyor, evet.
Çünkü şimdi sizle tanışıyoruz, oturuyoruz, kalkıyoruz. Ben sizin neye önem verdiğinizi, ne kadar yol alabileceğinizi hastalıkta, ne yapabiliriz, ne konuşabileceğimizi biliyoruz ama hasta sahibi hiç veterinere gitmemiş ya da başka bir veterinere gitmiş. Yeni geliyor bize, zor bir hastalıkla geliyor. Bu sefer e, sabretmesi konusunda daha zorluklar çekebiliyoruz yani.
Bence ortalığı karıştıran grup da onlardan çıkıyor biraz.
Hani e,
Bu böyle özellikle sosyal medyada yaygara koparanlar var.
evet,
İşte veteriner kedimi öldürdü bilmem ne.
evet, evet,
Evet, ben size katılıyorum. Aynı insanlarda da olduğu gibi bizim de hekimlerimizde yetkin olanlar var, daha araştırmacı olanlar var, daha umursamaz olan çeşit çeşit.
evet. Tabii kesinlikle, kesinlikle.
Yani biz de karşılaşıyoruz kendi sağlık sorunlarımızla, veterinerlerde de o var. Ama ben eminim ki yani o okula sadece gidip gelmiş olsa bile niye öldürsün ki hayvanı, değil mi?
Evet.
Kim ister hastasını kaybetmek?
Evet, evet, evet. Kim? Aynen kesinlikle yani.
Yani kötü taraftan bakalım, niye beni kaybetsin ki? Hayvanım ölünce benim onunla ilişkim bitecek zaten yani.
Evet yani. Aynen yani parayı bile düşünüyor olsa yine sizin aynen aynen hayvanınızı kurtarmak için.
Parayı bile düşünüyor olsa onu bir şey yapmayın ama en güzeli iyi bir aile veteriner hekiminiz olsun.
Kesinlikle.
Eğer patişlerle varsanız. Bir de ben bir şey diyeyim ya hocam.
Niye?
Gerçekten. <laughs>
<laughs>
Bak ben senden daha dertliyim. Ya gerçekten bir hayvan sahiplenebiliyorsanız bütün sorumluluklarıyla sahiplenin.
Evet. Kesinlikle.
O canların o perişanlığı daha sonrasında o kadar üzülüyorum ki ben.
Evet.
Bu hayvanlar hasta olabilir. Aynı insanlar için yarın öbür gün bir şey olur, Allah korusun engelli hale gelebilir. Ee, ne yapacağız?
Kesinlikle.
O zaman da göze alarak e, bu o, patişleri sahiplenmemiz, o sorumlulukla sahiplenmemiz gerekiyor.
Evet.
Yoksa e, doğal hayatlardan evet alıyoruz onları. Çok da güzel bir, bir hayatları yok sokakta ama iyiyi gösterip sonra tekrar oraya bırakmak onları e, daha perişan ediyor.
Kötüye bırakmak. Evet.
Uyum sağlayamıyorlar bu sefer.
Kesinlikle. Kesinlikle.
E, o yüzden benim tavsiyem de odur naçizane. Sizin söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Benim söylemek istediğim aslında sizin söylediklerinize böyle küçük bir ekleme yapmak istiyorum. Yani aldığınız şey bir canlı. Yani bir canlı nasıl bir çocuğunuzun genel bir masrafı oluyorsa bir canlının da her zaman genel bir masrafı oluyor ve siz bu e, canlıyla aslında bir yola çıkıyorsunuz.
Evet.
Yani bu sizin yol arkadaşınız. E, yolda bazen e, şansınıza e, kimi kedi hiç hastalanmıyor. Hiçbir şey yapılmadan da çok uzun süreler yaşıyor ama bazı kediler daha kronik farklı hastalıklar çıkıyor. Hani burada e, hemen kolay pes etmeyi seçmek bana çok vicdani gelmiyor. E, ben bunu evet yani hani bunu düşünerek aslında almak yani bu çünkü bir oyuncak değil.
O bütçeyi de göze alın yani, değil mi?
Hani çok tatlıymış ben bunu sevdim. E, şu anda hasta tatlı değil o zaman ben bunu terk ederim. Ya da işte hemen e, yani kendimden vazgeçeyim, fedakarlık yapmayayım, ilgilenmeyeyim hasta olduğu süreçte yani bunlar bence üzücü.
Vazgeçmek değil mi?
Hani bu konuya daha dikkat edilirse e, bir evcil hayvan sahiplenmeden önce ilerleyen süreçte ne e, evcil hayvan daha fazla yıpranır ne siz daha fazla yıpranırsınız.
Ne de veteriner hekimler yıpranır.
Hani aynı veteriner hekimler yıpranır o yüzden
Çünkü vallahi ne görüyorum ben bu arada, bir Deniz'le de göz gözeyim, birazcık süremiz var mı? Bir şey söyleyeceğim, dedikodu yapacağım burada. Ha tamam.
<laughs>
<laughs> Ne e, yapıyorum biliyor musun? Bu evcil hayvanları alıyorlar. Ondan sonra da e, veteriner hekimlere e, fatura kesiliyor. Baksan ne olur, veteriner değil misin? E sen sahibisin.
evet Evet.
Sen sahibi olarak gözden çıkartıyorsun.
Kesinlikle.
Karşındaki elin adamından o sorumluluğu almasını bekliyorsun.
Evet. Evet.
Yapmayalım. Bizim veterinerlerle çok iyi geçinmemiz gerekiyor. Çok lazımlar onlar bize.
<laughs>
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Kesinlikle. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ee, efendim dediğim gibi iyi bir veteriner hekim, eğer bir hayvan besliyorsanız sahibiyseniz muhteşem bir şey. Yani e, aile hekimi bildiğiniz aile hekimi oluyor. Ee, biz hocamla farklı konularda yine sizleri aydınlatmaya devam edeceğiz. Ama bugünkü Deniz'in bize ayırmış olduğu <laughs> sürenin sonuna geldik. Sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Sağlıcakla kalın efendim. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Sağ olun.
Kapatmadan bir soru sorma şansım var mı acaba?
Var.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, hayvan sahibine benzer muhabbeti var mı tam olarak? Daha üç dakikamız var.
Ha- hayvan sahibine kesinlikle benzer.
Rahat konuşabilirsiniz.
Yani bununla ilgili araştırmalar da var. Yani hayvan sahibine kesinlikle benziyor. Onun e, duygularını alıyor. Yani birazcık mesela has sahibi e, mesela diyelim sinsi ise kedide de bence birazcık bir sinsilik oluyor. Ben ona kesinlikle katılıyorum.
Cinderella.
Ya da mesela dışarıya kapalıysa hani kliniğe geldiğinde o da mesela dışarıya kapalılık yönleri ya da mesela hani sakin gözüküp içinde bir öfke varsa bunlar bile bence yani ayrıntılı olarak ben hani tabii hasta sahibine bunu geldiğinde söylemiyorum ama içten içe ben geçiriyorum.
Ay benim için ne düşünüyorsun acaba?
Çünkü e, sizin çok fazla olduğu için <laughs> şimdi siz, siz aynen ben de onu diyeceğim.
Hangisi bana benziyor? <laughs> Ama ben de ikizler burcuyum ya, çok karakter.
Hani ikizler burcu olduğunuz için zaten hani sizde hepsinden var yani o yüzden.
<laughs> Ancak. <laughs>
Şimdi benim bir köpeğim var. Hani böyle çok ani öfkeleniyor falan ama hani mesela kimseyi aslında incitmiyor falan. Bende de o durum var birazcık. Diyorum aynı babasının kızı. Yani dışarıya çıkıyoruz. Benden bağımsız geziyor. Benim mesela çok bağımsızlık işte böyle özgür karakterim yüksek. Yani hani sanki benim köpeğim değil, ben onun sahibi değilim. O bir gezecek dolaşacak kendisi çok uzaklaşıyor. Sonra hani istediğinde geliyor.
Sen de yiyecek, yiyeceğini alacaklar diye korkuyor musun?
Kendisi e, yiyici.
<laughs> O çünkü çok korkuyor.
<laughs> Aynen, aynen.
<laughs> Yiyeceğimi alacaklar diye hemen avlamaya başlıyor biri.
Yani <laughs> aynen kesinlikle yemek olduğunda yine e, bence kesinlikle öyle bir durum var yani. Sahibine kesinlikle hayvanlar benziyor. Zamanla karakterlerini alıyorlar.
Tatmin oldunuz mu?
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ettik. Sağ olun.